Merhabalar. Bugün benden çok istediğiniz bir satılık karavanla karşınızdayım. iki bin on yedi model, orijinal yirmi yedi bin kilometrede. Özellikle az kişi hem şehir içi hem şehir dışı kullanabileyim. Benim ikinci bir aracım yok. Araba gibi de kullanabileyim. Boyutları küçük olsun. Ama aynı zamanda bana sorun çıkartmasın. Ben Avrupa'ya gitmeyi düşünüyorum. Uzun yol yapmayı düşünüyorum diyenler için ideal bir karavanla karşınızdayım. Dilerseniz hızlıca teknik detaylarına geçelim. Sahibi karavanı yaptırmadan önce önce aracı uzun süre arıyor. Neden böyle bir arayış içerisinde? Çünkü Avrupa'ya gittiği zaman da başına bir sorun gelmesini istemiyor. Uzun yollar ve, e, güzel yolculuklar yapmayı planladığı için. Sıfıra yakın bir araç buluyor. yirmi bin kilometreyken bu aracı satın alıyor. Daha sonra hemen karavan yapılmasına da başlanmıyor. Önce otomatik kapı ekleniyor. Gördüğünüz gibi gayet şık, hızlı açılıp kapanıyor ve basamakla entegre çalışıyor. Tek tuşla ve tuş da arkadaşlar kumandaya entegre edilmiş. Daha sonra araca güvenlik kameraları ekletiliyor. Bakın görüyorsunuz güvenlik kameraları. Daha sonra araca orijinal göğüs kliması olmadığı için fabrikasyon klima ekleniyor. Yani bu araç klimalı bir model. Daha sonra arkadaşlar geri görüş kamerası ekleniyor. Yani bunların her biri araç karavana dönüşmeden önce planlanarak gerçekleştiriliyor. Gördüğünüz gibi o da şık, stopla uyumlu olan modelden tercih ediliyor. Aracın bu arada herhangi bir tramer kazası, bir hasar geçmişi bulunmuyor. Şimdi ben size aracın altı ile ilgili fotoğrafları da ekleyeceğim. Motorun fotoğrafını ekleyeceğim. Motorun alttan ve üstten fotoğrafını ekleyeceğim. Tabii ki eksper değiliz ama gördüğüm kadarıyla aracın herhangi bir sıkıntısı, problemi yok. Karavan olarak ise sadece bir küçük sorunu var. O da şu camda bir çatlama gerçekleşmiş. Bu kadar. Gördüğünüz gibi şu çatlama. Bu da burada, bunlar iki katlı biliyorsunuz. İkinci kat sağlam olduğu için sorun olmuyor. Ama bunun da bilgisini vereyim. Videoda görünür görünmez. Her şeyi söylemekte, şeffaf olmakta fayda var. Dilerseniz hızlıca iç kısmına geçelim. Kumandamızdan açma tuşuna bastık. Otomatik kapımız açıldı. Basamağımız dışarı çıktı. Gördüğünüz gibi yerler güzel. Tik görünüşünde.
Arkadaşlar şöyle bir koridor karşılıyor bizi. Burada geniş bir koridor bırakıp alan öldürülmemiş. Ha, dileyen ne yapabilir? Açılır tezgahı iptal edebilir. Hani daha geniş bir, e, geçiş istiyorsa yaklaşık bu da üç buçuk dört santime denk gelen bir genişlik sağlar. Buralara ise isterseniz elbise askısı yapabilirsiniz arkadaşlar. İşte yağmurluğunuzu, montunuzu asabilirsiniz. İsterseniz raf yaptırabilirsiniz ya da işte böyle portatif raflar satılıyor biliyorsunuz. E, aracın sahibi işte burada girişte ve çıkışta kullanılabilir şeyleri yerleştirmiş. Burada ise arkadaşlar hemen ayakkabılık karşılıyor bizi. Olması gerektiği gibi bir ev edasında. Alt tarafta bir saklama alanımız var. Burada arkadaşlar basamak sürekli açık kalsın ya da basamak sürekli kapı, e, kapalı kalsın modu var. Düğmeyle yapılıyor. Tabii ki tam boy sinekliğimiz olmazsa olmaz. Biliyorsunuz kamp alanlarında arkadaşlar sinekliği açıyoruz. Sinekliği kapatıyoruz. Artık kapı açık kalıyor. Sadece bunu açıp kapatarak içeriye giriş gerçekleştiriyoruz. Genişleyen tezgah ünitemiz bu şekilde. Arkadaşlar Dometic'in çok kaliteli L P G ile çalışan iki gözlü ocak evyesi var. Bu da kendi serisinin en üstüdür arkadaşlar. Almanya'daki, Avrupa'daki karavanların bile lükslerinde bu model kullanılır. Hemen görüyorsunuz çift iki tip U S B Type-C ve normal U S B prizlerimizi görüyorsunuz. Ayrıca çakmaklık var. Hemen üst tarafta kontrol ünitesi var arkadaşlar. Bunları açıp kapatabiliyorsunuz. Ee, şu an aydınlatmayla mesela burada neyin ne olduğu yazıyor. Dış aydınlatmayı açtım, kapattım. Şu an banyo üzeri, banyonun içerisindeki aydınlatma, mutfak tezgahının aydınlatmasını açtık, kapattık vesaire. Burada üçlü gösterge sistemimiz var. E, gri suyumuzun doluluk oranı, temiz suyumuzun doluluk oranı ve akümüzün voltaj değeri var. Bu L P G sistemimiz, bu da Truma'nın kombisi arkadaşlar. Hem sıcak su hem ortam ısıtması için. Burada çok şık elbise askılarımız var. Bu dolap hem boy dolabı olarak kullanılabilir hem de böyle kamp vesaire malzemelerinizi koyabileceğiniz bir alan. Alt tarafta ise şu şekilde e, verevine çalışabilen bir çekmece, gayet derin bir çekmece var. Burası sürpriz arkadaşlar. Burayı en son paylaşacağım. E, gördüğünüz gibi burada da genel bir askımız var. Hemen tavanda ise arkadaşlar fanlı hekimiz var. Buna uyku kliması da deniyor arkadaşlar. Şimdi <coughs> pardon. Indelby'nin buzdolabı arkadaşlar. Büyük boy buzdolabı. Hem meyvelik sebzelikleri var hem de yukarıda buzluk ünitesi var. Gayet kullanışlı, güzel, on iki voltta çalışan bir buzdolabı. Burada gene bir saklama alanımız var. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bayağı e, saklama alanı var. Yani iki kişilik bir karavana göre eşya yönünden sıkıntı çekmezsiniz. Aşağıda ise kombiyi görüyorsunuz arkadaşlar.
Bu kombinin hava girişi, bunlar ise hava çıkışları arkadaşlar. İçeride de, e, bir tane var. Yani havanın, ısınan havanın eşit bir şekilde dağılması sağlanıyor. Masa ayağımız tahmin ettiğiniz gibi arkadaşlar kaliteli Avrupa bir ürün ve her yöne dönebiliyor. Yukarıda ise çekmecelerimiz var. Radüslü kapaklar. Açık gözlerimiz de mevcut iki tane. Bas çekler kaliteli. Çekmecelerimiz var burada üç tane. Standart çekmeceler var iki tane. Bir tane ise arkadaşlar dikkatli bakmanızı istiyorum. Şu derinliğe bir dikkatli bakın. Şimdi şuraya bakın. Erken bitiyor. Tahmin ettiğiniz gibi arkadaşlar gizli çekmece. Yani derin dolap. Burada arkadaşlar ne yapıyorsunuz? Ekstra bir şeyler koymak isterseniz bakın şu, şu an alt kısmı burası. Üst kısmı burası. Buraya da arkadaşlar işte yurt dışındasınız. Ekstra nakitiniz var. Pasaportunuz var. Onları koyabilirsiniz. Burada ise L P G sistemimiz var arkadaşlar. Hemen yanda menfezini görüyorsunuz. Bu çok önemli arkadaşlar. Menfezin olması gerekiyor. Onun haricinde hemen alt kısımlarımıza geçelim. Arkadaşlar burada elektrik merkezimiz var. Görüyorsunuz. Gayet düzenli. Şimdi burada Megasel'in iki yüz amper lityum aküsü var. Burada on iki, iki yüz yirmilerin sigortasını görüyorsunuz. İnvertörümüzü görüyoruz arkadaşlar. Burada on iki voltun sigorta kutusunu görüyoruz. Baralarını görüyoruz arkadaşlar. Burada Hegel'in M P P T'sini görüyoruz. Tavanda da iki adet güneş paneli var. Onu da göstereceğim. Burada ise Havelsan'ın arkadaşlar D C D C Bidirection, yani çift yönlü çalışan, e, e, aracı, ara, hem araçtan şarj eden hem de aracı şarj ettiğiniz, yani sizin de belki başınıza gelmiştir arkadaşlar. Akü bitmesi durumu, yani karavan her zaman kullanılmıyor. Eğer akünüz, e, bitiyorsa bunu bir yönden ikinci yöne çeviriyorsunuz. Aracın aküsünü şarj ediyor. Ya da, e, bir yere gittiniz, güneş yok. Karavanın aküsü zayıf. Araçtan karavanı şarj edebiliyorsunuz. Güzel, kullanışlı bir ürün. Berhim'imin camları var arkadaşlar. Güneşlik, sineklik kombinasyonu. Nerede bırakırsan zor da durur. Gayet kullanışlıdır. Burada okuma lambalarımız var arkadaşlar. Böyle her yöne dönebilir. Burada gene bir, e, U S B'miz var arkadaşlar. Orada küçük saklama alanımız. Arkadaşlar bakın bu da, e, herkese tavsiye ettiğim bir şey. Yani mümkün olduğu kadar, e, gaz dedektörleriniz, duman dedektörleriniz olsun.
Çünkü ne zaman ne olacağı belli olmaz. Zaten kaza bilinse kaza olmaz. Burada tekrar arkadaşlar U S B. Burada tekrar bir camımız var. Camları açtığımız zaman arkadaşlar burada bayağı ferah bir ortam oluşuyor gördüğünüz gibi. Kapılarda da iki adet berhimli cam var. Yani bu oturma alanı ferah tasarlanmış ama tamperli cam değil de ithal cam kullanıldığı için ayrıyeten ısı yalıtımı da gerçekleşmiş. on iki volt bir Smart T V var arkadaşlar burada. O da beyaz tercih edilmiş. Burada çok rahat bir şekilde kullanılabiliyor. Şimdi arkadaşlar yatak olma kısmından bahsedeceğim. Yatak olma kısmından bahsetmeden önce, e, masanın her yere gittiğini söylemiştik zaten. Yani bu isterseniz böyle çekebiliyorsunuz, isterseniz öyle, isterseniz dönüyor. Güzel kullanışlı bir masaya. Şimdi şurayı da göstereyim arkadaşlar. Burada büyük bir saklama alanımız var. Burada, e, genleşme tankımız, hidroforumuz var. Burası dediğim gibi saklama alanı, daha az kullandığınız eşyaları koyabilirsiniz. Burada arkadaşlar davlumbazımız oluyor. Aracın davlumbaz, e, teker üstü kısmı burada oluyor. Onun haricinde şimdi yatak kısmına geçiyoruz artık. Beklenen an geldi. Çünkü arkadaşlar yatak kısmında bir farklılık var. Önce büyük yatak açıldığı zaman ne oluyor onu söyleyeyim. yüz seksen iki santime yüz elli santimlik bir yatak oluyor arkadaşlar. Yanlış duymadınız. yüz elli santime yüz seksen iki santimlik, yani gayet iki kişi için yeterlinin üzerinde bir yatak ölçüsü. Tabi boyunuz yüz doksan filansa biraz çapraz yatarsınız ama onun haricinde güzel bir yatak boyutu. Şimdi arkadaşlar yatak olma kısmının detaylarına geçelim. Buradaki masa aşağı iniyor arkadaşlar. Ee, şu dışarıda gördüğünüz tahtalar araçtan şu an çıkarttık, hani daha rahat çekim yapalım diye. Onları koyuyorsunuz. Şimdi isterseniz burada bir kişilik yatma alanı sağlıyorsunuz. Yani sadece burada yatıyorsunuz. Şu kısmı geniş bir şekilde kullanabiliyorsunuz. İsterseniz böyle oturma grubu olabiliyor. Ha bu arada isterseniz masayı bu tarafa doğru iterek, şimdi arkadaşlar masanın şöyle her yöne hareket etme şeyi var, gördünüz. Rayları var. Şöyle istediğiniz tarafa evirip çevirebiliyorsunuz. Buraya arkadaşlar buranın latasını ve süngerini koyarak isterseniz böyle U şeklinde bir oturma düzeni de sağlayabiliyorsunuz. Tabi isterseniz oradaki parçayı koyup kapılarınızı açıp manzaraya, denize karşı güzel bir e, gölün kenarında da oturabilirsiniz. Bu sizin tercihinize kalmış bir durum. İsterseniz tek kişi gittiniz. Dediğim gibi tek buraya yatak yapabilirsiniz. Yani böyle modüler bir sistem düşünülmeye çalışılmış arkadaşlar. Fena da olmamış. Siz ne dersiniz?
Şimdi dilerseniz artık şu kapıyı, şu gördüğünüz kapıyı açalım. Beklenen an gelsin. Bu arada burada arkadaşlar şöyle kapımızı bir kısalım. Burada neler olduğundan da bahsedeyim. Çünkü bu tarafta iki tane dış aydınlatma var. Burada ise hemen e, arka tarafta ise yine bir tane dış aydınlatma var. İki kere basarsanız arkadaşlar istediği yerde duruyor. Burada dış elektriği görüyorsunuz arkadaşlar. Burada ise su dolum ağzını. E, su deposu arkadaşlar yüz yetmiş beş litre, dıştan dışa ölçtüm. E, bu arada onu da söyleyeyim arkadaşlar. Ben bir aracı tanıtırken mümkün olduğu kadar onun eksperini de yapmaya çalışıyorum. Yani neyi var, neyi yok. Bütün bilgileri size veriyorum çünkü bazen işte Balıkesir'den geliyor, bazen Ankara'dan gelmek istiyor. Kimse bir sürprizle karşılaşmasın diye. Bunu da ölçtük. yüz yetmiş beş e, brüt çıktı. Yani netini yüz otuz gibi düşünebilirsiniz. Arkadaşlar bu dış duş e, çok kaliteli bir ürün. Buraya takıyorsunuz. E, isterseniz sıcak soğuk kullanıyorsunuz. O da tetiği onunla birlikte çalışıyor. Burada ise e, kombinin gaz çıkışını görüyorsunuz. Kasetli tuvalet var zaten. Küçük küçük ipucu da verdim o e, kapının arkasında ne olduğuna dair. Şimdi burayı gösterirsem arkadaşlar burada sürpriz bozulur. O yüzden tekrar kapının olduğu tarafa doğru geçelim. Şöyle bir daha göstereyim size. E, burada ise arkadaşlar L P G dolum ağzı. İçeride çünkü tüp var. Şimdi dediğim gibi kapıyı istediğiniz oranda açık tutabiliyorsunuz ve bu orijinal aracın anahtarına entegre edilmiş. Yani bunlar detaydır arkadaşlar ama konforunuzu çok arttıran detaylardır. Şimdi geldik içeriye. Şöyle içeriye geldik. Kapıyı açıyoruz hazırsanız. Arkadaşlar böyle karavanlarda en büyük sıkıntı şoför mahalline geçişte olur. Bakın burada öyle bir sıkıntımız yok. Çünkü şu an banyo kısmındayız. Bu arada saklama alanları bitmiyor. Burada da fanlı bir heki var. Burada da saklama alanı mevcut. Burada bir dolap mevcut arkadaşlar. Banyo dolabı. Burada ise bu, bu yer çok güzel kullanılmış arkadaşlar. Verevine ve hiçbir boşluk kalmıyor. Şurada ise arkadaşlar elimizi yıkayacağımız, burada ise duşumuzu alacağımız bataryamız mevcut. Thetford'un kasetli tuvaleti arkadaşlar. Gayet güzel, pratik. Burada ise aydınlatmalarını görüyorsunuz. Banyonun aydınlatması da gayet yeterli. Zaten renkler beyaz tercih edilirse arkadaşlar İçeri ferah oluyor. Şimdi arkadaşlar bu kabin buradan açılıyor. Şimdi şöyle tek elle biraz orantısız açtım ama. Açınca acil bir durumda ya da ben karavanı park ettim ama araçtan inip etrafını dolanmak istemiyorum dediğiniz anda bu ortadan geçiş sağlayabiliyorsunuz. Şimdi aracın ön kısmının temizliğini de tekrardan sizlere göstermek istedim arkadaşlar. Gayet temiz. Hız sabitlemesi var arkadaşlar. Şu o da sonradan takılmış. Görüyorsunuz. E, klimanın düğmesi hemen yukarıda bir sıfır şeklinde. Koltuklar döşeme yapılmış. Kabin gayet güzel. Evet arkadaşlar, nasıl buldunuz? Özellikle bu kısmı nasıl buldunuz? Ee, kullanışlı mı? Şöyle yüz yüze bir konuşalım. Sizce kullanışlı mı? Bu arada sabahtan beri koşturuyorum. İstanbul malum sıcak. E, ne, ne diyorsunuz sizce? Bu, bu geçiş mantıklı mı? Ben daha önce bir iki videoda da paylaşmıştım. E, bir tane Crafter paylaşmıştım. Bir tane de Sprinter paylaşmıştım. Böyle içeriden geçişliydi. Bir tanesini hatta bayağı detaylı bir video çekmiştim. Yaklaşık kırk dakika sürmüştü. İsterseniz onu da paylaşayım. Onun çünkü oturma düzeni farklıydı. Yorumlar kısmına ve açıklama kısmına ekleyeyim linkini. İsterseniz ona da bir bakarsınız. Ee, bir karşılaştırın bakalım. Hangisi daha mantıklı, hangisi daha pratik. Ama kesinlikle beyaz renk güzel duruyor arkadaşlar. Ferah duruyor. Siz ne dersiniz bilmiyorum. Geldik arkadaşlar fiyat kısmına ve karavanı nerede bulabilirsiniz? Nereden alacaksınız? Arkadaşlar karavan Beylikdüzü'nde. Ee, sahibi doktor, kendisi çok müsait olmuyor, o yüzden önce mesaj atabilirsiniz. Karavanın fiyatı arkadaşlar tabii ki yapım maliyeti, karavanı araç olarak aldığı fiyatları bana söyledi. Yani tabii ki maalesef ülkenin ekonomisi bir dalgalı gidiyor. Bir aralar araçlar çok pahalıydı hatırlarsınız. Şimdi o kadar pahalı değil. Yani çünkü yaptırdığı fiyatı düşünürse hani iki buçuk milyona falan denk geliyor şu zamanın parasıyla ama kendisi tabii ki ekonominin de farkında. bir milyon dokuz yüz istiyor. Bu aracın artılarını eksilerini düşünün arkadaşlar. Dediğim gibi iki bin on yedi model, tekrar ediyorum iki bin on yedi model, yirmi yedi bin kilometrede, muayenesi sıfır yaptırılmış. Lastikler iyi durumda. İşte sonradan araç olarak da bazı pek çok şey yapılmış. Dediğim gibi otomatik kapısı, basamağı, güvenlik kamerası, geri görüş kamerası, lastikleri iyi durumda vesaire vesaire. Klima takılmış.
Tercih sizindir arkadaşlar, takdir sizindir. Benim gördüğüm kadarıyla Avrupa'ya gitmek için düşünenler, ben alayım hem şehir içinde kullanayım, benim başka arabam yok, İki kişiyiz, gezmeyi seviyoruz, hafta sonu kampı benim için güzel ya da alacağım bir Türkiye turu yapacağım. Arkadaşlar karavan, doğru karavan budur. Şüpheniz olmasın. Ee, en azından videonun tamamını detaylı bir şekilde izleyin. Ya da gelin bakın, ona göre karar verin. Arkadaşlar tabii ki söylüyorum, ben motor uzmanı değilim ama şöyle gördüğüm kadarıyla, sesini dinlediğim kadarıyla, baktığım kadarıyla herhangi bir sıkıntısı yok. Gene bir ekspere götürürsünüz. Karavan almak isteyenler, karavan hayali kuranlar için umarım faydalı bir video olmuştur. Başka videolarda görüşmek üzere. Ben Emrah Doğan. YouTube'da, Instagram'da, TikTok'ta ed lab karavan olarak beni takip edebilirsiniz. Ayrıca Karavan T V YouTube kanalında bana ait olduğunu unutmayın. Görüşmek üzere, hoşça kalın.